Selam herkese. üç D A Y T matematik denemesinden güzel bir soru buldum. Soru bir mantık sorusu, bir önerme sorusu. Bu soruyu sizinle paylaşmak istedim. Evet, soru şöyle. Diyor ki A B C birer reel sayı olmak üzere pozitif reel sayılarda tanımlı bir F, G ve H fonksiyonu vardır diyor. P, Q ve R önermelerinin bu fonksiyonlar cinsinden ifadesini vermiş. Mesela P önermesindeki fonksiyonumuz bir doğrusal fonksiyon. Ee, bu fonksiyon azalan olduğunu söylemiş. G X fonksiyonu bir üstel fonksiyon, artan fonksiyon, bir logaritmik fonksiyon vermiş. Bu da artandır demiş. Diyor ki şurada bir önerme vermiş bakın. P ve Q'nun değili ise R, R'nin değili önermesinin doğruluk değeri sıfırdır diyor. Buna göre A B C'nin sıralamasını istemiş. Şıkları yazmadım yer sıkıntısı olduğu için. Şimdi bu önerme eğer sıfıra eşitse ise de sıfıra eşit olan tek durum vardı. Neydi o? bir sıfır. O zaman şuranın bir, e, buranın da ne olması lazım? sıfır olması lazım. bir ise sıfır, sıfıra eşitti. Şimdi ben bu durumda R'nin değili e, sıfır ise R önermesi demek ki bire eşit. Yani R doğru. Şunun doğruluk değeri bir olacak. Tamam. Devam ediyorum. P ve Q'nun değili bire eşit bulmak zorundayım. V'de bire eşit olan tek durum vardı. Her iki önermede bir ise bu durumda P'nin doğruluk değeri birdir. Q'nun değilinin doğruluk değeri birdir. Dolayısıyla Q'nun doğruluk değeri sıfırdır. Burada yazıyorum. Q sıfır, P de bir olacak. Şimdi buna göre ben şuradaki e, ifadelerin A B C'nin e, değerlerini bulmaya çalışacağım. Pozitif mi, negatif mi ya da sıfırdan büyük küçük neyse. Şimdi P önermesi doğru bir önerme. P, F, fx fonksiyonu nasıl bir fonksiyon? Azalan bir fonksiyon. Azalan fonksiyonsa demek ki eğimi bunun ne olacak? Negatif olacak. Bu durumda A'nın değeri sıfırdan küçük olmak zorundadır. E, G önermesi yanlış bir önerme olacak. Diyor ki bu fonksiyon artan bir fonksiyondur diyor. Demek ki artan bir fonksiyon değil, azalan bir fonksiyon. E, C sayısı eğer birden büyük olsaydı bu fonksiyon artan bir fonksiyon olurdu. O zaman da doğru olurdu. Yanlış olduğuna göre C sayısı demek ki sıfır ile bir arasında bir değer olmak zorunda. E, R önermesinin doğru olduğunu bulmuştuk. H fonksiyonu logaritma B tabanında x bir artan fonksiyonmuş. E, logaritmik fonksiyonlarda da artan azalan neye göre karar veriyorduk? Tabana göre. Aslında, aslında logaritmik fonksiyonun tersini aldığınızda zaten üstel fonksiyon elde ediyorsunuz. Eğer bu önerme doğruysa, ki doğru, doğru bulduk. Fonksiyonda artansa buradan ben B'nin değerinin birden büyük olduğunu söyleyebilirim. Taban birden büyüktür. Şimdi bu durumda A, B, C'yi sıralayabilirim. A negatif, yani en küçük A. E, sonra C sıfır ile bir arasında, B de birden büyük, sonra da B. Dolayısıyla bu sıralamayı elde etmiş oluruz. Sorumuz böyleydi. Mantık konusu genellikle çalışmada en sona bırakılan bir konudur. Aslında hem T Y T'nin hem A Y T'nin ortak konusu ama genelde A Y T sınavında çıkıyor sorular. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz lütfen kanala abone olun. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.